Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Marifetli Eller Hayriye. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz arkadaşlar. Bugün böyle bir model çalışmamız var arkadaşlar. Ee, çok güzel bir model. Bakın şöyle. Bebek battaniyesi olur. Yani yatak örtüsü bile olur diyeyim. Kanepelerin üstünde uzandığınız zaman üstünüze örtmek için. Evde ufak tefek ipleri değerlendirmek için çok güzel. Bura ters tarafı bakın. İki yüzlü bir model. Gelin beraber yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İplerimiz, evdeki ipleri değerlendireyim dedim. Nako Minnoş Baby. Bunlar bu renklerde yapacağım inşallah. Hepsi aynı marka. Arkadaşlar şimdi gelin otuz iki tane zincir çekelim. Bu biri saymıyoruz. Evet, iki buçuk numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. otuz üç tane çekelim. Evet, bu yanındaki bir aşağıdaki zincirin içine yalancısız batalım arkadaşlar. Bakın bu şekil. Her birine yalancısız bir tane. Artma eksilme yok.
Sıra sonuna kadar bu şekil arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Yalancısız sık iğne yaparak geldik. Burada dönüşümüzde bir zincir çekiyoruz. Dibinden değil, hemen bir sonrakinden tekrar altı sıra olana kadar örüyoruz arkadaşlar. Yani altı sıra sık iğne yapacağız. Her birine birer tane bata bata. Bakın arkadaşlar. Burayı altı sıraya tamamlayıp geleyim arkadaşlar. İnşallah. Evet, altı sıra sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimiz kuralım. Pembe ipimizi takalım önce. Bu ipimize bir tane ilmek çıkaralım. Hem düğüm atmış olalım. Bu şekil. Bakın hemen dibinden batıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizin içinden çıkaralım.
Hemen bir altından. Bakın. Buradan değil. O doğrunun bir altından yalancı almadan çıkaralım. İlmeğimizi parmağımızdan tutalım. Bir altından. Yani buraya batacağımıza iniyoruz aynı sıranın bir altına. Bir zincir çekiyoruz. Pardon. Yanındaki sık iğneyi batıyoruz arkadaşlar. Buradan yanındakinin bir altına bu şekil. İlmeğimizi tutuyoruz. Buradan iniyoruz aşağı bir altına. İlmeğimizi tutuyoruz bir altına. En son bir alta daha iniyoruz. Hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Bakın yanındakine battık. Bir aşağı iniyoruz. İlmeğimizi tutuyoruz. Başına dolamadan çapraz çapraz iniyoruz arkadaşlar.
Bir alta iniyoruz. Evet. Yanındakine batıyoruz sık iğnemize. Tekrar bir aşağı iniyoruz çaprazından. Yani çaprazlamasını arkadaşlar üçlere batana kadar onun doğrusundan, ikinciyi onun doğrusundan böyle birer aşağı iniyoruz sonuna kadar. Bakın. Evet. Burada kenarımızı sık iğne olarak gidiyoruz. Bir zincir çekerek geri dönüyoruz. Bunun hepsini sık iğne yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar e, bu şekil arkadaşlar. Ben sıra sonuna gideyim.
Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. beş sıra, bir sıra ördük. beş sıra sık iğne daha örüyoruz buraya. Bir zincir çekiyoruz. Dönüm, dönmelerimizde bir zincir. Hemen bir sonrakine batarak burayı beş sıra bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Başına dolamadan bakın bir defa da çıkarıyoruz. Ben burayı beş sıraya tamamlayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş sıra sık iğnemizi yaptık. Tekrar renkli ipimizi tutturalım. Hemen dibine batarak bu ilmeğimizin içinden çıkaralım. Bir alta inelim arkadaşlar. Bakın buraya değil buraya. Dolamadan alıyoruz. Tekrar bu doğrunun iniyoruz bir altına. Önceki battığımız yerin bir altına. Bakın. Tutuyoruz ipimizi. Buradan bir altına. Tutuyoruz ipimizi. En son beş tane oluyor. Hemen yanındaki sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın çaprazına böyle batarak geliyoruz.
Çapraz çapraz bata bata geliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir alta iniyoruz. İlmeğimizi tutarak bir alta iniyoruz. Bir alta iniyoruz. Son battık. Hemen yanındakine batıyoruz. Bir alta iniyoruz. Bir alta iniyoruz. Yanındaki sık iğneye batıyoruz. Bir alta iniyoruz. Çapraz çapraz sola doğru Sıra sonuna geldik. Bakın arkadaşlar. Dönüşlerimiz hep birer zincir. Bir zincirimizi çektik. Tekrar buraya beş sıra sık iğnemizi yapıyoruz. Arkadaşlar ben modelimizi biraz büyütüp geleyim. Yoksa videom uzun oluyor. Beşer sıra. Beşer sıra örüyoruz. Sık iğne modeli döküyoruz. Her renkte, kaç renkle yaparsanız yapın. Evet arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Bu sıramızı da örelim. Daha güzel olsun. İpimizi tutturduk başa. Bakın. Hemen yanındakinin bir altına. Bir tutuyoruz. Çaprazın battığımız yerin bir altına. İpimizi tutuyoruz. Bir altına. Yanındaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi, ilmeğimizi tutuyoruz. Bir alta iniyoruz. Tutuyoruz.
Yanındakine batıyoruz arkadaşlar. Bir aşağı iniyoruz. İpimizi tutuyoruz. Çaprazında bir aşağı iniyoruz. Evet, yandaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bir alta iniyoruz. Tekrar bir alta iniyoruz. Çarp, çaprazlamasını arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üstüne bir sıra daha sık iğne giderek modelimizi bitirelim. Evet, modelimiz çıktı. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Dediğim gibi üstünüzü örtmede, kanepede falan uzandığınız zaman yatak örtüsü, çocukların karyolasına örtü olarak çok hoş bir model. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız arkadaşlar memnun olurum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.